Bazı insanlar odaya girdiğinde havada fark edilmeyen bir denge hissi oluşur. Ne söyledikleri, ne yaptıkları. Sanki evren onlara özel olarak hizalanmış gibidir. Tesadüf müdür bu? Şans mı? Yoksa daha derin görünmeyen bir gerçeklik mi iş başındadır? Aslında onlar hayatın kapılarını zorlamazlar. Açar gibi yapmazlar. Onlar için kapılar zaten açıktır. Çünkü içlerinde bir bilgiyle yürürler. Her şey benim için işliyor. Ve bu inanç sadece bir düşünce değil, bir frekanstır. O frekans da yaşamı kendine çeker. Ama buradaki sır dış dünyayı kontrol etmekte değil, iç dünyayı hizalamaktadır. İnsan kendini hayatın düşmanı gibi konumlandırdığında her olay bir tehdit, her sessizlik bir boşluk, her gecikme bir başarısızlık gibi gelir. Oysa hayat seninle savaşmaz. Sadece senin direncin onu zorlaştırır. Ve sen bu direnci bıraktığında sanki her şey senin lehine akmaya başlar. Değişen hayat değildir, sensin. Psikoloji biliminin yanı sıra antik stoacıların gözlemleri de bunu destekler. Marcus Aurelius der ki, eğer zihin içsel olarak dengedeyse dış dünya seni sarsamaz. Bu söz sadece zihinsel direnç değil, aynı zamanda yaşamla uyumlanma becerisini işaret eder. Çünkü gerçekten güvenen kişi belirsizliğe bile göz kırpar. Sanki evrenin görünmeyen elleri onunla konuşuyordur. Bu yaklaşım saflık değil, sezgisel bir karardır. Her şeyin yolunda gitmesini beklemek değil, her şeyin sonunda bir yere varacağını bilmek. Ve işte bu güven hali davranışlarına yansır. Zor durumda bile panik yapmayan biri gördüğümüzde onda başka bir şey var deriz. Evet, vardır. O kişi hayatın onun lehine çalıştığını biliyordur. Ve bu bilinç herkesin erişebileceği bir halidir. Senin de. Ama önce savaşı bırakman gerekir. Hayatla değil, kendinle. Çünkü hayat seni yıkmak istemez. Seni göstermek ister. Ve sen inandığında değil, hissettiğinde o kapılar açılır. Gözle görünmeyen bir düzen seni taşımaya başlar. İşte o zaman gerçekten başlarsın. İşte bir hatırlatma. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız ve kanalı desteklemek istiyorsanız üye olmaya ne dersiniz? Böylece bu çalışmanın devam etmesine yardımcı olur ve özel avantajlara erişim kazanırsınız. Sadece aşağıda üye ol butonuna tıklamanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler ve sana harika bir hafta dilerim. Zihin kontrol etmek ister. Çünkü kontrol illüzyonu güvende hissetmenin kolay bir yoludur. Ama asıl tehlike de burada başlar. Her şeyin planlandığı, hesaplandığı, öngörüldüğü bir dünya kurmaya çalışırken İnsan fark etmeden kendini hayatın akışına karşı konumlandırır ve bu savaş dışarıda değil, içeride bir yorgunluk üretir. Sürekli tetikte olmak, her detayı yönetmeye çalışmak, bilinmeyenin getireceği ihtimalleri bastırmak. İşte bu, zihinsel enerjiyi yavaş yavaş emer. Freud, insan zihnini tanımlarken savunma mekanizmalarının gücüne dikkat çeker. Kontrol takıntısı da aslında bilinç dışı bir savunmadır. Bilinmezlik beni tehdit ediyor, bu yüzden her şeyi tahmin etmeliyim. Ama hayat tahmin edilmek için değil, yaşanmak için vardır. Her şeyi çözmeye çalışmak aslında hiçbir şeyin tadına varamamak demektir. Ve insan bunu çok geç fark eder. Her şey hazır olduğunda bile huzur eksiktir. Oysa yaşam güvenli değil ama derindir. Ve bu derinliğe girmek için ilk adım kontrolü gevşetmektir. Bu bir teslimiyet değil, bir farkındalıktır. Her şeyi yöneten bir el olmak zorunda olmadığını fark etmek. Çünkü bazı şeyler senin dışındadır ve bu kötü bir haber değil, tam tersine seni rahatlatabilecek bir özgürlüktür. Stoacı düşünür Epiktetos şöyle der: Kontrol edemediğin şeylerde özgürlük arama. Bu cümle zihinsel özgürlüğün anahtarıdır. Çünkü insanın gücü her şeyi bilmekte değil, neyi bırakabileceğini bilmektedir. Ve bu bırakış hali seni zayıf yapmaz. Aksine seni yeniden insana çevirir. Yorgunluğu taşıyan değil, artık onun farkında olan biri. İçinde taşıdığın yükü fark ettiğinde hayatın neden bu kadar ağır hissettirdiğini de anlarsın. Çünkü belki de hayat ağır değil. Sen onu sürekli yönlendirmeye çalışıyorsun. Ve şimdi zihnini geri çektiğinde bir şey olur. Hayat kendi yolunu bulur. Sen değil, o taşır. Ve bu farkındalık en büyük gücündür. İnsan zihni kesinlik ister. Çünkü kesinlik kontrol yanılsamasını besler. Ama hayat hiçbir zaman kesinlik vaat etmez. Oysa biz her sabah uyanırken bir plan yaparız. Yarın ne olacağını, bir ay sonra nerede olacağımızı, hatta beş yıl sonra kim olacağımızı ama hayat bunların hiçbirini umursamaz. Çünkü hayat bir yol değil, bir akıştır ve bu akış bilinmezliğin içine doğar. İşte bu yüzden belirsizlik yalnızca bilinmeyene değil, aynı zamanda egoya da tehdittir. Bu korku yalnızca geleceği bilmemekten değil, hazır olmama hissinden doğar. Oysa hazır olmak hiçbir zaman tam gerçekleşmeyen bir hayaldir. Modern insanın plan yapma takıntısı da buradan gelir. Her adımı hesaplayarak aslında içindeki korkuyla baş etmeye çalışır. Ama bazen en iyi hesap hiç yapmadığın plandır. Çünkü o an hayatın senin yerine düşündüğü bir rota vardır.
Jean-Paul Sartre, varoluşçuluğun belirsizlikle nasıl iç içe geçtiğini şu sözle özetler. İnsan özgürlüğe mahkumdur. Bu özgürlük seçim yapma zorunluluğundan değil, hiçbir şeyin kesin olmamasından kaynaklanır. Ve bu belirsizlikte var olabilmek gerçek cesaretin kendisidir. Belirsizlikten kaçan biri hayatı sadece güvenli alanlarda yaşar. Ama güvenli alanlar aynı zamanda büyümenin imkansız olduğu yerlerdir. Orada ne risk vardır ne dönüşüm. Sadece tekrar eden senaryolar ve alışkanlıkların güveni. Oysa büyüme hep bilinmeyenin eşiğinde başlar. Bir kararın, bir kaybın, bir başlangıcın içinde. İnsan belirsizliği kontrol etmeye çalıştıkça daha da korkar. Ama onu kabul etmeye başladığında zihninde bir boşluk değil, bir açıklık oluşur. Artık cevapları ezberlemek zorunda değilsin. Çünkü sen sorularla yaşamayı öğrenmişsindir. Bu da seni özgür kılar. Belirsizlik artık seni tehdit etmez. Aksine seni içsel sezgiye taşır ve o sezgi yolda ışığın olur. Zihnin en çok konuştuğu anlar aslında en çok korktuğu anlardır. Çünkü zihin sessizliği tehdit olarak algılar. Kontrol etmek, yönlendirmek, çözüm üretmek. Tüm bunlar bir güven hissi yaratıyor gibi görünse de çoğu zaman sadece içsel karmaşayı bastırma çabasıdır. Ama insan gerçekten gevşediğinde bir şey olur. Dış dünya aynı kalır ama senin ona bakışın değişir. Ve o an bilgi değil, bilgelik başlar. Bilgelik öğrenmeyle değil, hatırlamayla ilgilidir. Bir yere gitmekle değil, olduğun yere derinlemesine kök salmakla ilgilidir. Sen sustuğunda sezgin konuşmaya başlar. Ve bu sezgi düşünceyle değil, sessizlikle anlaşılır. Birçok kadim öğreti bu içsel açıklığın değerini vurgular. Taoizmin kurucusu Lao Tzu şöyle der: Bilen konuşmaz, konuşan bilmez. Çünkü gerçek bilgi kelimelerden önce gelir. Modern psikoloji de bu içsel dengeyi destekler. Daniel Kahneman'ın Sistem bir ve Sistem iki teorisine göre zihnin hızlı ve yavaş düşünme süreçleri vardır. Ama sezgi bu iki sistemin ötesinde daha derin bir farkındalık alanında çalışır. Bazen neden bilmeden doğru olanı hissettiğimiz o sessiz iç ses. İşte o gevşediğimizde açığa çıkar. Çünkü zihin değil, bilinç devreye girer. Bu noktada artık kararlar hesapla değil, dengeyle alınır. Biri sana bir şey söylediğinde hemen cevap verme ihtiyacı duymazsın. Hayat planladığın gibi gitmediğinde paniğe kapılmazsın. Çünkü senin içinde sessiz bir bilge vardır artık. O zamanın ötesinde bir şey bilir. Hayatın sana karşı değil, senin için aktığını.
İşte bu yüzden gevşemek zayıflık değil, bilincin açılmasıdır. Direnmemek teslimiyet değil, farkındalık halidir. Zihin gevşediğinde artık dış dünyayı düzeltmeye çalışmazsın. Çünkü asıl merkez sen olmuşsundur. Ve merkezde olan biri fırtınadan korkmaz. O sadece bekler. Çünkü bilir, rüzgar geçer ama kökler kalır. Kendini korumak için geliştirdiğin stratejiler zamanla seni gerçek hayattan yalıtır. İnsan önce fark etmeden küçük duvarlar örer. Her reddedilişte, her güvensizlikte, her hayal kırıklığında. Bir daha incinmemek için dediğinde başlayan bu süreç sonunda görünmeyen ama ağır bir zırha dönüşür. Artık oradasındır, hayattasındır ama hiçbir şey tam anlamıyla içine işlemez. Sevinç geçici, mutluluk dikkatli, aşk mesafeli olur. Çünkü koruduğun şey kalbin değil, korkularındır. Bu zırh bazen kibir gibi görünür, bazen aşırı düşünme gibi, bazen de hiçbir şeyi umursamıyorum maskesiyle. Ama hepsinin ardında yatan şey aynıdır. Kırılmak istemiyorum. Oysa kırılmamak için donan bir zihin aslında hayatın sıcaklığını da kaybeder. Zırh seni belki korur ama aynı zamanda seni içeride tutar. Ve dışarıdan bakıldığında güç gibi görünen bu yapı, içeriden bakıldığında sadece bir yalnızlıktır. Psikoterapist Carl Rogers şöyle der. İronik olan şu ki, insan kendini olduğu gibi kabul ettiğinde değişmeye başlar. Ama zırhlı bir zihin kabul etmek yerine hep savunur. Her söz bir tehdit, her yakınlık bir tehlike, her açıklık bir risk olur. Ve bu durumda kişi yaşamı değil, sadece kendini tekrar tekrar yönetmeye çalışır. Oysa gerçek güvenlik dışsal önlemlerle değil, içsel açıklıkla gelir. İnsan savunmayı bıraktığında zayıf değil, daha gerçek olur. Çünkü hayat ancak seni gerçekten gördüğünde sana gerçekten temas eder. Zırhsız yaşamak demek her şeye açık olmak demek değil ama hissetmeye hazır olmak demektir. Acıya da, sevince de, kayba da, kazanca da. Zırhı çıkardığında ilk başta soğuk gelir. Çünkü çıplaklık alışık olmadığın bir açıklıktır. Ama sonra bir şey olur. Tenin nefes almaya başlar. Kalbin hızlanır. Gözlerin parlar. Çünkü artık sadece hayatta değilsindir. Yaşıyorsundur. Zihinsel zırhın düştüğü yerde insan yeniden insandır. Hayata güvenmek. Kulağa yumuşak bir cümle gibi gelir. Ama bu cümlenin arkasında bir mücadele, bir yüzleşme ve sessiz bir karar yatar. Çünkü güven çoğu zaman sana verilmez, senin seçmen gerekir. Her şey yolundayken güvenmek kolaydır.
Zor olan, hiçbir şeyin açık ve net olmadığı o gri alanlarda hala güvenmeyi seçebilmektir. Ve işte orası gerçek dönüşümün başladığı yerdir. Güven hiçbir şey olmayacak demek değildir. Tersine her şey olabilir ama yine de ben açık kalacağım demektir. Bu pasif bir kabulleniş değil, derin bir içsel yönelimdir. Bazen hiçbir mantıklı açıklama olmadan biliyorum dersin. Çünkü içinden bir yerden yükselen sezgi, zihnin yapabildiğinden daha çok şey görüyordur. Güven işte o sezgiye adım atmaktır. Alman filozof Martin Heidegger, insanın dünyaya atılmış olduğunu söyler. Yani insan kendini her zaman belirsizliğin ortasında bulur ve orada mutlak bilgi yoktur. Seçim vardır. İşte bu seçimlerin en sessizi ama en güçlüsü hayata güvenmektir. Zihinsel değil, varoluşsal bir tercihtir bu. Ama çoğumuz geçmiş kırılmaların, ihanetlerin, hayal kırıklıklarının gölgesinde kalırız. Bu da güvenmeyi saflık gibi gösterir. Oysa gerçek güven, yaraların içinden geçerek doğan bir bilinçtir. Evet, incindim ama yine de açığım diyebilen bir yürek aslında en güçlü kalkandır. Bu noktada güven artık dışsal koşullara bağlı olmayan bir iç hale dönüşür. İnsan güvenmeyi seçtiğinde zihni yavaşlar, kalbi genişler, beden gevşer. Çünkü artık dış tehlikelere karşı değil, iç dengenle ayaktasındır. Ve bu seni daha kırılgan yapmaz. Tam tersine seni merkezinde sabitleyen derin bir kuvvet üretir. Hayata güvenmek demek, olacak olanın sana karşı değil, senin için olduğunu bilmek demektir. Ve o bilgi kanıtla değil, hisle yaşanır. Zihnin hala sorgularken ruhun çoktan biliyordur. İşte o anda her şey aynı kalır. Ama sen artık değişmişsindir. Bazen bir şey olur. Sebebini açıklayamazsın. Ama bir olayın tam zamanında gerçekleştiğini hissedersin. Birini düşündüğünde o kişi seni arar. Tam vazgeçmek üzereyken bir kapı açılır. Ya da senin için çok kötü olduğunu düşündüğün bir şey, yıllar sonra dönüp baktığında seni asıl yoluna taşımıştır. Bunlar tesadüf müdür? Yoksa görünmeyen ama hissedilebilen bir zeka mı iş başındadır? Evrenin kendi içinde bir düzeni vardır. Ama bu düzen insan mantığıyla değil, daha geniş, daha sezgisel bir akılla işler. Tohumun ne zaman çatlayacağını bilen o sessizlik, yıldızları rotasında döndüren o görünmeyen yasa, denizi taşıp sonra çekilmesini sağlayan o ritim.
İşte aynı ritim senin içinde de vardır. Ve sen o ritimle hizalandığında doğru zaman diye bir şey ortaya çıkar. Psikanalist Carl Jung bu fenomeni senkronizite olarak tanımlar. Yani içsel bir halin dışsal bir olayla anlamlı bir şekilde çakışması. Ona göre bu tesadüf değil, bilinç dışının evrenle iletişim kurma biçimidir. Başka bir deyişle dışarısı seni dinliyordur. Ama sen içini sessizleştirmedikçe o sesleri duyamazsın. Evren sana planlarını açıklamaz ama yönünü hissettirir ve bu yön çoğu zaman zihnin istemediği yerdedir. Çünkü zihin konfor arar ama ruh genişlemek ister. İşte bu yüzden bazı kayıplar, bazı beklenmeyen yollar, bazı geç kalışlar aslında bir düzenin parçasıdır. Senin için değilmiş gibi görünen ama uzun vadede tam da senin için olan bir akış. Burada ihtiyaç duyulan şey bilgi değil, açıklık. Hesap değil, sezgi. Sen ne zamanki direnç göstermez ama dikkat kesilirsin. O zaman evren konuşmaya başlar. Ama kelimelerle değil, belirtilerle, rüyalarla, hislerle, gecikmelerle, tesadüflerle. Ve sen o dili anlamaya başladığında artık savaşmazsın, katılırsın. Evrenin zekasına güvenmek, kendini bırakmak değil, kendini hatırlamaktır. Sen bu sistemin dışında değilsin. Onunla birlikte akan bir bilinçsin. Bu yüzden her şeyin senin aleyhine bir göründüğü bir anda bile sen derinden bir şey bilirsin. Ben yolumdayım. Ve işte bu bilgi seni hiçbir planın veremeyeceği kadar huzurlu yapar. Hayat bazen seni kapıların kapandığı, yolların karardığı, umutların söndüğü yerlere götürür. O anlarda her şey yanlış gelmeye başlar. Neden bu oldu sorusu zihninde yankılanır durur. Ama işin sırrı o soruda değil, o sorunun seni nasıl dönüştürdüğündedir. Çünkü bazen gerçekten uyanmak için yanlış kapıdan geçmen gerekir. Sen bir plan yaparsın, bir yola hazırlanırsın, bir hayal kurarsın. Ama hayat başka bir yön gösterir. Zihnin bunu hata, kaybetme ya da başarısızlık olarak etiketler. Ama ruhun zamanla o olayın seni nasıl başka bir yere taşıdığını görür. Ve o zaman anlarsın. Her yanlış aslında görünmeyen bir düzene hizmet ediyormuş. Bu kavramı en iyi anlatanlardan biri Viktor Frankl'dır. Nazi toplama kampında hayatta kalmayı başaran bu nörolog şöyle der: İnsanın başına ne geldiği değil, o olaya nasıl anlam verdiği önemlidir. Çünkü anlam her şeyin görünüşünü değiştirir. Ve sen başına geleni kontrol edemesen de ona verdiğin anlamla hayatının yönünü yeniden belirleyebilirsin.
Görünüşte bir kayıp seni taşıyan bir boşluğa dönüşebilir. Bir başarısızlık seni asıl potansiyeline yönlendirebilir. Bir reddedilme seni koruyan bir tesadüf olabilir. Hayat sana her zaman açıklama yapmaz ama sana bir yön sunar. Sessizce, dolaylı, zamanla. Ve sen bu düzeni anlamaya başladığında artık neden ben demezsin. Bunu nereye taşıyabilirim dersin. Çünkü fark edersin. Hayat hata yapmaz. Sadece sen henüz o hikayenin tamamını bilmiyorsundur. Ve o hikayeyi tamamladığında, geçmişe dönüp baktığında gülümsersin. Çünkü o an yanlış sandığın her şey aslında seni sen yapan parçalardır. Zihin plan ister. Ruh ise deneyim. Zihin yolun düz olmasını ister. Ruh yolun içinde büyümek ister. İşte bu yüzden her sapma, her gecikme, her beklenmedik yön değişikliği aslında içsel haritanın açılmamış bir kapısıdır. Ve sen onu açtığında geriye sadece bir his kalır. Her şey tam da olması gerektiği gibi oldu. Bazı insanlar henüz bir şey söylemeden hissedilir. Varlıkları bir alan yaratır. O alanda huzur, güven, hatta bazen anlam bile dolaşır. Peki bu nasıl olur? Ses tonu mu? Duruşu mu? Gözleri mi? Hayır, bu kelimelerin ve bedenin ötesinde bir şeydir. Frekans ve insanın frekansı düşüncelerinden çok inandığı şeylerden, hissettiklerinden ve hayatla kurduğu ilişki biçiminden doğar. Sen sabah uyanırken içinde taşıdığın hal tüm günü etkiler. Endişeyle uyanırsan her olay tehdit gibi görünür. Güvensizlikle başlarsan her bakış seni sorgulatır. Ama içinden bir yerde derin bir güven taşıyorsan, olan biten ne olursa olsun merkezde kalırsın. Çünkü sen artık dünyaya tepki veren değil, dünyaya etki eden bir varlığa dönüşmüşsündür. Nikola Tesla'nın şu sözü burada anlam kazanır. Evrenin sırlarını anlamak istiyorsan, enerji, frekans ve titreşim açısından düşün. Bu sadece fiziksel değil, psikolojik bir gerçektir. Çünkü senin içsel halin dışsal deneyimlerini yönlendirir. Sürekli her şey ters gidiyor diyorsan zihnin o frekansta kalır. Ve o frekans benzer olayları kendine çeker. Ama her şey yoluna giriyor diyebildiğinde, buna tam olarak inanmasan bile bir şey değişir. Zihnin yumuşar, kalbin açılır ve dünya sana farklı görünmeye başlar. Bu bir sihir değil, bir yönelmedir. İçsel bir seçimdir. Çünkü düşünceler zihnini, zihnin bedenini, bedenin davranışlarını, davranışlarınsa gerçekliğini biçimlendirir. Ve bu zincir nerede, nereden başladığını anlamayacak kadar sessiz çalışır. Ama her şey içindeki bir duyguyla başlar.
Senin enerjinle. İşte bu yüzden içsel frekansını değiştirmek, hayatı değiştirmek demektir. Dışarıyı kontrol etmeye çalışmak yerine içsel halini ayarlarsın. Ve bu ayar dışarıda yankı bulur. Çünkü hayat senin ne söylediğine değil, ne olduğuna karşılık verir. Sen her şey zaten benim için işliyor dediğinde evren seninle hizalanmaya başlar. Çünkü sen artık hayatla savaşmıyor, onunla dans ediyorsundur. Bazen en doğru adım geri adım atmaktır. Bazen en büyük güç bir şeyi zorlamamaktır. Ama zihin böyle düşünmez. Zihin için bırakmak yenilgidir. Kontrolden çıkmaktır. Kaybetmektir. Oysa ruh için bırakmak yüklerden kurtulmaktır. Öze dönmektir. Derinleşmektir. Çünkü bırakmak pes etmek değil, direnmemektir. İnsan ne zaman bir şeyi çok isterse ona tutunur. Ve o tutunma hali arzuyu zamanla takıntıya çevirir. Takıntıysa doğal akışı keser. Bir şeyi çok istemekle onun sana olması gerektiğini zannetmek arasında ince ama hayati bir fark vardır. Hayat her istediğini değil, ihtiyacın olanı getirir. Ama bu farkı ancak bıraktığında anlayabilirsin. Budist öğretilerde bırakmak aydınlanmanın ilk adımı olarak geçer. Çünkü tutunma acının kaynağıdır. Bıraktığındaysa olaylar seni değil, sen olayları gözlemleyen olursun. Ve işte o gözlemde gerçek bir özgürlük vardır. Sadece zihinsel değil, varoluşsal bir rahatlama. Eckhart Tolle bu konuyu şöyle özetler. Bırakmak, koşullar değişmeden önce içsel direnci bırakmaktır. Yani sen dış dünyayı değiştirmeden önce içindeki kasılmayı çözmeyi seçersin. Artık hikayeyi zorlamaz. Sadece görürsün. Planı zorlamaz, sürece güvenirsin. Zihni susturmazsın. Ama artık onun her dediğine inanmazsın. Bırakmak vazgeçmek değildir. Aksine asıl güce yer açmaktır. Sadece dışsal değil, içsel olarak da ferahlamaktır. Artık olması gereken değil, olan ile barıştığında hayat da sana karşı değil, seninle birlikte akmaya başlar. Ve sen ne zamanki bir şeyi zorlamayı bırakırsın, o zaman gerçekten başlar. Çünkü bazen hayatta en büyülü şeyler hiçbir şey yapmadığında gelir. Sessiz kaldığında, zorlamadığında, sadece açık olduğunda. Bıraktığında hayat kendini gösterir ve sen şaşırırsın. Çünkü aradığın şey hep oradaydı. Sadece senin sıkı sıkıya tuttuğun şey onun görünmesini engelliyordu. Her şeyin bir ritmi vardır. Kalbinin atışı, nefesin iniş çıkışı, dalgaların kıyıya çarpışı, mevsimlerin dönüşü.
Hayat hiçbir zaman sabit değildir ama asla rastgele de değildir. O sürekli değişen ama içinde düzen taşıyan bir müzik gibidir. Ve bu müzik sadece zihinle değil, bedenle, ruhla, dikkatle duyulur. İnsan bu ritmi fark ettiğinde artık zamanı zorlamaz. Artık şimdi değilse asla olmayacak paniğiyle hareket etmez. Çünkü bilir, her şeyin bir vakti, bir frekansı, bir kıvamı vardır. Ve bu zamanlama mantıksal takvimlerden değil, sezgisel bir uyumdan doğar. Tıpkı bir nehrin kendi hızında akması gibi. Sen de o akışta yerini bulursun. Ne hızlı ne yavaş, sadece yerinde. Antik Çin bilgeliğinde Tao öğretisi bu hali Wu Wei olarak adlandırır. Zorlama olmadan eylem, yani doğal olanın yönünde hareket etmek. Bu tembellik değil, dirençsizliktir. Akıntının seni götürdüğü yere güvenebilmek ama küreği bırakmak değil. Sadece suyun dilini anlamaktır. Hayatın ritmi bazen hızlanır, bazen yavaşlar. Ama sen içindeki sesi duyduğunda ne zaman duracağını, ne zaman adım atacağını bilirsin. Bir teklif geldiğinde evet mi demelisin? Yoksa biraz beklemek mi gerekir? Bir değişim kapıda belirdiğinde hemen mi atlamalı yoksa önce içini mi dinlemelisin? İşte bu soruların cevabı dışarıda değil, ritmin içinde gizlidir. Sen hayatın ritmiyle uyumlandığında, dışarıdan bakıldığında tesadüf gibi görünen şeyler senin içinden çoktan onaylanmış olur. Her şey sen harekete geçmeden önce içsel bir evetle başlamıştır zaten. Bu yüzden bazı insanlar acele etmez ama geç kalmaz. Bekler ama kaçırmaz. Çünkü onlar zamanı değil, uyumu izler. Ve bu uyum sana huzur getirir. Zihninin değil, ruhunun hızında yaşamaya başlarsın. Bu yüzden artık yetişmeye çalışmazsın. Senin için doğru olan sana zaten yaklaşmaktadır. Sen sadece hazır olursun. Çünkü artık bir şeyleri kovalamıyorsundur. Sen yaşamla birlikte yürüyorsundur. Hayatı çoğu zaman dışarıdan izler gibi yaşarsın. Sanki bir şeyler olur, sen de ona tepki verirsin. Bir şeyler başlar, sen de katılırsın. Bir şeyler biter, sen de eksilirsin. Hep akıntıya kapılmışsın gibi. Ama bir an gelir ve o an sana şunu fısıldar. Sen akıntı değilsin. Sen suyun kendisisin. İşte bu farkındalık tüm yolculuğun sessiz cevabıdır. Çünkü artık dışarıda bir güç seni yönetmiyor.
İçeriden bir farkındalık seni taşıyor. Yaşam, sadece başına gelen olaylar değil, senin o olaylara kattığın anlamla şekillenen bir şiirdir. Ve bu şiiri artık sen yazıyorsun. Sen akışa teslim olduğunda kendini bıraktığın değil, kendini hatırladığın bir yerdesindir. Çünkü gerçek güç kontrol etmekte değil, su gibi olmaktadır. Su sert değildir ama yolunu bulur. Su iddia etmez ama aşındırır. Su kendini kanıtlamaz ama her zaman varır. Senin doğan da budur. Sessiz ama kararlı. Yumuşak ama yıkılmaz. Bu yüzden artık yaşamdan korkmazsın. Olanı değiştirmek zorunda hissetmezsin. Çünkü sen artık dış dünyanın seni onaylamasına ihtiyaç duymazsın. İçeride bir yerde derin bir bilgelik açılmıştır. Sen hayatın ortasındasın ama aynı zamanda onun kaynağındasın. Bunu hissettiğinde artık zamanla yarışmazsın. Hedeflerle savaşmazsın. Sadece yürürsün. Ama her adımda daha gerçek, daha hafif, daha kendin olarak. İşte bu yüzden bu yolculuk boyunca öğrendiğin hiçbir şey kaybolmaz. Her kırılma seni daha berrak yaptı. Her durma seni daha bilinçli. Her kayıp seni daha bütün. Şimdi artık biliyorsun. Hayat sana karşı değil. Hayat sensin. Ve şimdi bırak tüm bunlar sende süzülsün. Söz bitince anlayış başlar. Çünkü gerçek bilgi sessizlikte yankılanır. Ve sen zaten bildiğini hatırladığında artık akmıyorsundur. Sen akanın kendisisindir.